Otuz üçüncü Söz, On altıncı Pencere. Bismillahirrahmanirrahim. Ruh-ü zeminde mevsim be mevsim tazelenen mahlukatın icat ve tedbirlerindeki intizamat ve tanzimat bilbedahe bir hikmeti ammeyi gösterir. Sıfat mevsufsuz olmadığından elbette o hikmeti amme biz zarure bir hakimi gösterir. Hem o perde-i hikmet içinde harika tezyinat bilbedahe bir inayeti tammeyi gösterir. Ve o inayeti tamme biz zarure inayetkar bir Halık-ı Kerim'i gösterir. Ve o perdeyi inayette umuma şamil bir taltifat ve ihsanat bilbedahe bir rahmeti vasiyayı gösterir. Ve o rahmeti vasiya bir zarure bir Rahman-ı Rahim'i gösterir. Ve o perdeyi rahmet üstünde dahi bütün rızka muhtaç, zihayatların layık ve mükemmel bir tarzda iaşeleri ve erzakları bilbedahe terbiye kârane bir rezzakiyet ve şefkat kârane bir rububiyeti gösterir. Ve o terbiye ve idare biz zarure bir rezzak-ı kerimi gösterir. Evet, zeminin yüzünde kemali hikmetle terbiye edilen ve kemali inayetle tezyin edilen ve kemali rahmetle taltif edilen ve kemali şefkatle iaşe edilen bütün mahlukat birer birer bir sani hakim, kerim, rahim, rezzakın vücubuna şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi yeryüzünün mecmuunda tezahür eden ve umumunda görülen ve kast ve iradeyi bilbedahe gösteren hikmeti amme ve hikmeti dahi tazammun eden umum masnuata şamil inayeti tamme ve inayet ve hikmeti tazammun eden ve umum mevcudat-ı arziyeye şamil olan rahmeti vasia ve rahmet ve hikmet ve inayeti de tazammun eden umum zihayata şamil bir surette ve gayet kerimane bir tarzda olan rızık ve iaşeyi umumiyeyi birden nazara al, bak nasıl ki elvanı seb'a ziyayı teşkil eder ve yeryüzünü tenvir eden o ziya nasıl şüphesiz güneşi gösterir, öyle de o hikmet içindeki inayet ve inayet içindeki rahmet ve rahmet içindeki iaşe-i rızkı nihayet derecede hakim, kerim, rahim, rezzak bir vacibül vücudun vahdetini ve kemali rububiyetini büyük bir mikyasta, yüksek bir derecede, parlak bir surette gösterir. İşte ey sersem, münkiri, gafil, göz önündeki bu hakimane, kerimane, rahimane, rezzakane terbiyeti, terbiyeti ve bu acip ve harika ve mucize keyfiyeti ne ile izah edebilirsin? Senin gibi serseri tesadüfle mi? Ve kalbin gibi kör kuvvetle mi? Ve kafan gibi sağır tabiatla mı? Ve senin gibi aciz, camit, cahil esbapla mı? Yoksa nihayetsiz derecede mukaddes, münezzeh ve müberra, mualla ve nihayis, nihayetsiz derecede kadir, alim, semi', basir olan Zat-ı Zülcelal'e, nihayetsiz derecede, nihayetsiz derecede aciz, cahil, sağır, kör, mümkün, miskin olan tabiat namını verip nihayetsiz hata işlemek mi istersin? Hem güneş gibi parlak şu hakikati hangi kuvvet ile söndürebilirsin? Hangi perdeyi gaflet altında saklayabilirsin? Şimdi metni anlamaya çalışalım inşallah. Yeryüzünde sürekli tazelenen mahlukat bir intizam ve sistem içinde tazeleniyor. Mesela kışın bütün bitkilerin ve ekseri hayvanların ölmesi yerine baharda yenilerin gelmesi büyük bir sistemi ve intizamı akla gösteriyor. Kışın bütün bitkilerin ve ekseri hayvanların çoğunun ölmesi, baharda onların yenilerinin gelmesi büyük bir sistemi ve intizamı akla gösteriyor. Nasıl orduda askerlerin alım ve terhisleri bir daire şeklinde sistemleştirilmiş ise aynı şekilde kainatta sürekli gelen ve giden canlıların hayat serüvenleri de bir intizam ve sistem içinde görülüyor.
İntizam ise her şeyin hikmetle yapıldığını gösterir. Yani sistemin her bir kural ve köşesi bir menfaat ve faydaya binaen tasarlanır demektir. Mesela ağacın çiçekleri, meyveleri netice vermek için oraya takılmıştır. Demek kainattaki bu muhteşem intizam ve sistem muhteşem bir hikmet ve maslahatı ortaya koyuyor. Sıfat varsa sıfatı yapan mevsuf da vardır. Sıfatın olup da sıfatı yapanın olmaması mümkün değildir. Öyleyse kainatı kuşatmış olan intizam ve hikmet sıfatları nazım ve hakim bir mevsufu akla ispat eder. Kainatta intizamın ve hikmetin olup da hakim ve nazım bir mevsufun olmaması imkansız bir safsatadır. Hikmet ve intizam sıfatları nasıl kainatı kuşatarak her tarafı zaptu rapt altına almış ise aynı şekilde süsleme ve estetik sanatları ve sıfatları da kainatı kuşatarak zaptu rapt altına almıştır. Evet, çiçeklerin güleç yüzündeki o muazzam, çekici, estetik ve büyüleyici süsleme sanatı açık bir dille tezyin yani süsleme sanatının kainatta hüküm ferma olduğunu akla gösterir. Meyvelerin iştah açan betimlemeleri, yıldızların sema dairesinde ayrı bir estetik değer katması, ağaç ve nehirlerin gönül açan renk cümbüşleri gibi sayısız süsleme ve estetik değerler kainatta tezyin, süsleme sıfatının nedenli parlak bir sıfat ve hakikat olduğunu gösteriyor. Bu tezyin sıfatında da, yani bu süsleme ve estetik değerlerin hepsinde bir inayet manası hükmediyor. Yani ihsan ve ikram ve lütuf manasını akla zahir bir şekilde gösteriyor. İhsan ve ikram manasının arkasında da Kerim ve Latif isimleri parlıyor. Kerim ve Latif isimleri de insan aklını Rahman ve Rahim olan Allah'a götürüyor. Yani bütün bu süslemeler ve estetik değerlerin arka planında Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatları, Rahman ve Rahim isimleri işliyor ve insanı kendine aşık edip sevdirmek istiyor. Yeryüzünde rızka muhtaç bütün canlıların istisnasız ve mükemmel bir şekilde doyurulup, yedirilip, içirilip beslenmeleri, onları besleyip doyuran bir terbiye edicinin varlığını kat'i olarak gösterir.
Doyurma ve besleme fiili elbette bir faili ister. Sıfat varsa sıfatı yapan da vardır. İaşe ve doyurma sıfatı da Rezzak ve Kerim mevsuflarını akla gösteriyor. Yukarıda sayılıp gelen sıfatlar nasıl iç içe tecelli etmişler ise onların mevsufu olan isim ve sıfatlar da iç içe birbirini gösterir ve ispat eder bir şekilde tecelli edip kendi mana ve hükümlerini ilan ediyorlar. Işığın içindeki yedi renk ve tonları nasıl ışığın kaynağı güneşe işaret edip güneşin varlığını ispat ediyor ise aynı şekilde kainatı sarmalamış, kuşatmış ve her noktasında nüfuz etmiş isimler ve onların tecelli tonları da mehaz ve kaynakları olan Zat-ı Akdes'i kat'i bir şekilde gösterip ispat ediyorlar. Her bir fiil ve sıfat faile ve mevsufa giden ve uzanan bir halat gibidir. Kim bu halatı takip ederse netice olarak Allah'a ulaşır. Kainatta sayısız sıfat ve fiiller vardır. Öyleyse bu sayısız fiil ve sıfatları çoğaltıp tefekkür alanımızı genişletmek bizim elimizde.